Ağız kokusu, halitozis, hem sosyal yaşamda hem de kişisel konfor açısından rahatsız edici bir durumdur. Videoya devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu paylaşmayı unutmayınız. Siz varsanız biz de varız. Sebepleri genellikle basit olabilir, ancak bazen daha ciddi bir sağlık sorununun belirtisi de olabilir. Ağız kokusunun nedenleri. Ağız içi nedenler. Diş çürükleri, diş eti hastalıkları, periodontitis, gingivitis, dil üzerinde bakteri birikimi, yetersiz ağız hijyeni, kuru ağız, ağız kuruluğu, tükürük azalması, sigara ve tütün kullanımı, yemek artıkları ve kötü temizlenmiş diş araları, protezlerin yeterince temizlenmemesi, ağız dışı nedenler, mide problemleri, reflü, gastrit, sinüzit, bademcik iltihapları ya bademcik taşları, akciğer hastalıkları, diyabet, aseton kokusu, böbrek veya karaciğer yetmezliği, bazı ilaçlar, ağız kuruluğu yapabilen ilaçlar, uzun süre aç kalmak, diyet. Aa, ağız kokusunun tedavisi. Birinci ağız içi bakımı düzeltin. Dişlerinizi günde en az iki kez fırçalayın. Diş ipi kullanın. Dil temizliği yapın. Özellikle dil sırtı temizliği. Ağız gargarası kullanabilirsiniz. Klorheksidin, çinko içeren gargaralar faydalıdır. İkinci diş hekimine gidin. Diş taşı temizliği yaptırın. Çürüklerinizi tedavi ettirin. Diş eti hastalıklarının tedavisini yaptırın. Diş hekiminiz varsa protezlerin bakımını da kontrol eder. Üçüncü kuru ağızla mücadele. Bol su için. Sakız çiğneyerek tükürük akışını artırabilirsiniz. Şekersiz sakız tercih edin. Dördüncü altta yatan hastalıkların tedavisi. Reflü, sinüzit, diyabet gibi hastalıklar için ilgili uzmanlara başvurun. Bademcik taşı şüphesi varsa K B B uzmanına görünün. Beşinci beslenme ve alışkanlıklar. Sigara ve alkolü bırakın. Soğan, sarımsak gibi kokulu yiyecekleri azaltın. Aç kalmamaya dikkat edin. Düzenli öğünler. Aa, ne zaman doktora gidilmeli? Eğer ağız kokunuz günlük temizlikle geçmiyorsa, uzun süredir devam ediyorsa, kendi kendinize fark edemiyor ama çevrenizden sürekli uyarı alıyorsanız, bir diş hekimi veya gerekirse K B B ya da gastroenteroloji uzmanına başvurmanız faydalı olur.